Merhaba, bugün size bu güzel desteği göstermek istiyorum. Şöyle Kim Kranz'ın Vahşi Bilinmeyen Tarot destesi. Kutusu şu şekilde, mükemmel bir kutusu var. Kartları da aynı şekilde çok kaliteli. Ee, Boutique Angel'ı güzel kartları bunlar. Evet, şimdi bu bu deste dünyaya en çok ses getiren destelerden biri, yani tarot dünyasında. yirmi birinci yüzyılın destesi olabilir yeni deste. Rider Waite destesinden sonra yeni sistemiyle çok iddialı bir deste. Şöyle bir yandan kartları göstereceğim, bir yandan da kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Şimdi bu deste iki bin on altı yılında Kim Krans tarafından yaratılmış bu deste. Çok da güzel bir deste. İlk bakışta hiç bu desteği beğenmedim. Hatta şöyle söyleyeyim, ben bu desteği almadan önce yaklaşık bir buçuk ay, iki ay YouTube'dan çeşitli çeşitli video izledim ki bilgi edineyim. Boşuna bir deste almak istemiyorum. Yani bir desteği alıyorsam o desteğiyle çalışacağım. Öylesine dolabımda <laughs> dursun istemiyorum. Araştırma yaparken de yani YouTube'dan işte video ya da farklı kaynaklarda bilgi okuyordum. Orada yüzde yetmişi bu desteği hiç beğenmemişler. Sadece görseli çok beğeniyorlar ve sadece bunu Instagram için, fotoğraf çekmek için aldıklarını söylüyorlar. Çünkü bu desteğe bakımlar için yeterince bağ kuramadıklarını dile getiren var. Ee, desteği anlamayanlar var ve bunlar öyle acemi tarotçular değil. Yani kendi bulunduğu bölgelerinde en iyi tarot okuyuculardan birileri bunlar. Ve yüzde otuzu da bu desteği çok beğenmişler. Bu desteği bir eli <laughs> anladıklarında bir daha kopamadıklarını dile getirdiler. Ben de bu yüzde otuzuna dahil oldum. Çünkü onları, yani onların tavsiyesine kulak verdim ve bu desteği aldım. Şimdi bu desteği anlamanız için şu klasik olan Rider Waite destesini iyice bilmeniz gerekiyor. Bu desteği eğer bilmiyorsanız vahşi bilinmeyen tarotla çok zorlanacaksınız. Buradaki hem kart anlamlarını hem de sistemi çok çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani vahşi bilinmeyen tarot yeni başlayanlar için kesinlikle bir tarot destesi değil. Şöyle bir kitapçık var. Kitapçık güzel ama bu kitapçık sadece, yani bu desteği için sadece yüzde on beş bilgisini kapsıyor. Diğer seksen beşte sizin araştırmanız gerekiyor. Ben evde böyle bir kitap buldum. Daha önce aldım, okudum, bilgi edindim. Çok da hoşuma gitti ama bu kitap tesadüfen bu desteği için ideal bir kitap. Çünkü bu kitabın içinde semboller var. Yani bu kitapta gördüğünüz yüzde yetmiş beş sembolleri kapsıyor. Örneğin burada ermiş kartı. Ermiş kartı anlamını zaten biliyoruz bu desteğe göre, değil mi?
Büyük Arkana'nın dokuzuncu kartı olan Ermiş, işte şu. Şunu hepimiz biliyoruz. Bunu şimdi tek tek anlatmaya gerek yok. Ee, sadece bunu bilmek yetmiyor. Tamam, bu e, kartın, bu kitapçığın içindeki de Ermiş kartı anlatıyor ama bu kadar. Yani şu kadarcık bir yazı var. Bu bize yetmeyebilir. Yani iyi bilmeniz için yetersiz olabilir. Şimdi bu kitabın içinde kaplumbağa, şöyle kaplumbağayı bulduk ve burada kaplumbağa ile ilgili mitoloji dünyasında işte sembolik olarak ne anlama geldiğini de buradan bilgi edinebilirsiniz. Daha kolay olur. Yani bu kitabı bu deste için ben öneriyorum. Ben bir de internetten de birkaç kitap buldum bu desteğiyle ilgili ama onlar İngilizce. Tabii ben de bu buna indirdim. Bundan okuyorum. Kindle'ımdan <laughs> okuyorum. Şimdi bu deste söylemiş miydim? Söyledim galiba. Aynı zamanda Rider-Waite destesinin sistemi içeriyor. Yani bu sisteme göre bu deste yapıldı ama içinde Aleister Crowley'nin yani Thoth destenin elementleri de var. Yani saraylı kartları burada Aleister Crowley'nin isimlendirilmiş gibi burada da kral yerine baba, şövalye yerine oğlu, prens yerine kızı ve kraliçe yerine de anne olması gerekiyor. Buralarda görürsem annesi işte örnek olarak. Bir de burada e, Büyük Arkana'daki güç ve adalet. Bakın adalet burada sekizinci numara. Yani Crowley'nin ve Crowley'nin sistemine göre işte. Crowley ve Marsilya Tarot'una göre. Sonra bir şey daha söylemek istiyorum bu desteğiyle ilgili. Bu deste sizin iç, içinizdeki sesi ortaya çıkartabilen bir deste. Yani bu desteye odaklanırsanız içinizde neyse, hangi duygular uyandırıyorsa onlardır. Yani kesinlikle bir içgüdüsel destesidir bu. Çok saçma bir cümle oldu ama e, yani görselde baktığınızda bu sistemi biliyorsunuz. Buna göre okudunuz, farklı kaynaklardan bilgi edindiniz. Bir de en önemlisi içinizdeki ses ne diyor? Yani bu karta baktığınızda nasıl hisler uyandırıyor size bu kartlar, görseller, onlar da çok önemli. Hatta en önemliler ama işte bu e, iç sese sahip olmak için, anlamak için, duymak için okumanız ve araştırmanız gerekiyor. Yani bu deste kesinlikle araştırma isteyen bir deste. Yani sadece bunun gibi alıp okudum, ezberledim değil. Bunu anlamanız gerekiyor. Şimdi örneğin Azize kartında Neden kaplan, dişi kaplan bu? Bir de önünde zannediyorum ametist taşı var. Yani burada mesela ametist taşın da bir önemi var. Yani bu deste yaratan kişi öylesine kafasına göre bu çizimler yapmadı. Bir de bir önemli faktör daha var bu desteğiyle ilgili. Buradaki çizimler ne tarafa doğru çizildi çok önemli. Mesela şurada hepsini iç, içine e, çizilmiş. İçine doğru. Yani bütün enerji içinizde doğru var. Ve burada hiçbir çıkış yok. Yani örneğin bu kartla ilgili. Kendinizi izole ettiniz etra- yani insanlardan, dış faktörlerden kendinizi izole ettiniz. Şu şekilde deste. Ben bu destenin şu anda sadece yüzde altmış beşini öğrendim ki hala okumaya, araştırmaya devam ediyorum. Çünkü bu benim çok hoşuma gidiyor. Yeni bilgi öğrenmek, deste hakkında yeni fikir sahibi olmak benim çok hoşuma gidiyor. Sizin de varsa düşünceleriniz lütfen paylaşın. Örneğin şu kartı. Şu kartta baktığınızda iç sesime kulak veriyorum. Benim iç sesim diyor ki burada tek başınasın. Etrafında kimse yok. Herkes seni yalnız bıraktı ve bu senin kendin mücadele. Yani tek başına mücadele etmek zorundasın. Bana bu kart bunu hissettiriyor. Gücünü kendinde bulmak yani. Kimseye ihtiyaç duymamak. Veya mesela şu kart. Bu da çok güzel bir kart. Bakın hepsi e, tutulmada enerji saçıyor. Yani bu tutulma negatif bir enerji saçıyor. Neden negatif? Çünkü yol kapalı. Bir karar vermeniz gerekiyor. Kararsız olduğunuz için tutulma var. Siz karar verdikten sonra yollar açılır ve güneşi görürsünüz. Karar vermeden güneşi göremezsiniz. Veya mesela aşıklar kartı. Burada kaz mı, ördek, ördek ya da kaz zaten ikisi aynı familyadan. Aşıklar kartı o kadar güzel çizilmiş ki. Bir kere kazlar veya ördekler, vahşi ördekler sürüyle uçarken biri hastalanıyorsa eşi onu terk etmez, onunla beraber iner ve onunla beraber yaşar. Hani hasta hastalıkla <laughs> beraberler bunlar. Yani bu aşkın bu kadar derin bir anlamı var işte. Desteğiyle ilgili şimdilik söylemek istediğim bu kadar. Aklıma başka bir şey gelirse de başka bir video belki çekerim, bunu silerim. Ama şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.